Bugün yavaştan alacağız. Safari Parkı'na yerleşiyoruz.
Sanırsam buradaki 4 yıldızlı otellerde olan bir şey. <laughs> Manzara, tuvaletin manzarası bu. Şu an aslanla bakışıyoruz.
Aşkım yavaş yavaş. Ama hepsini bu yedi arkadaşlar. Hepsini bu yedi. Oradaki zürafa aç kaldı. Nerede kalacağız?
Ay biz burada mı kalacağız?
Yani şu tarz bir otellerde kalacağız arkadaşlar.
Buraya verilen paraya %200 değiyor.
Şimdi fiyatları açıklamaya geldik size. Bugün arkadaşlar Bali'nin 5.
Günaydın.
gününden herkese merhabalar.
4 Ekin, 4.
Merhabalar, ben bugün biraz yorgunum. <laughs>
Yorulduk arkadaşlar. Bugün yavaştan alacağız. Safari Parkı'na yerleşiyoruz. Bu otelden ayrılıp. Denize falan gireriz herhalde.
Havuz Ekin, havuz.
Otelde takılırız. Yani hayvanları falan besleriz.
Bugünlük bu kadar.
Bugünlük birazcık chill alacağız.
Bugün dinlenme günü. Dün de açıp şeyi izledik. <laughs> Bahar'ın bölümünü, yeni bölümünü.
Evet. Dün de yorulmuştuk. Dünkü videoyu da şuradan artık bir yerden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmeyi, takip etmeyi, kanala abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Teşekkür ederiz şimdiden. <laughs>
<laughs>
Abone olduklarında yani. Aşkım yok ya, bugün bende yok, performans sıfır. Ama merak etmeyin arkadaşlar, bir sabah kahvesi bütün sorunları çözer.
Selam arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber havuzun Selam arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber otelin havuzunu kullanacağız. Hazırsanız başlayalım.
Hadi girelim o zaman. Bak güneş de var. Burası bayağı derinmiş. Ayağım değmiyor.
Evet, derinleşti şu an bir saniye.
Senin değiyor mu?
Yapma yapma. Sıkı Evet ya benim bir kendi halim ya.
Gel gir şuraya.
Bak yavaş yavaş 15 dakika sürüyor. Havuza alışamıyor, 15 dakika sürüyor.
Nasıl ya?
Zaman çok çabuk geçiyor. Yaşlandık gittik.
Yavaş yavaş alışamıyor. Çok soğuk ya.
Harika.
Güneşe kapanacak oluyor. Safari otelimize gidiyoruz arkadaşlar. Thank you very much.
Şaka şaka, bu kadar hızlı değiliz, daha konuşacaklarımız var.
Selam arkadaşlar. Check-out yaparken oteldeki görevli sordu nereye gidiyorsunuz diye. Dedim ki safari parkına gideceğiz. Sonra dedi ki herhalde orada kalmayacaksınız dedi. Ben dedim ki yo orada kalacağız. Sonra bir şaşırdı böyle dedi nasıl orada kalacaksınız falan dedi. Dedim biz de böyle her şeyi yaparız biz dedim.
Sanırım yeni açılan bir yer. Adamın haberi yokmuş yani. Orada kalınabildiğinden.
Evet. Biz lokalden daha lokaliz. Burasını var ya böyle avucumuz içim gibi her şeyi her nerede nerede böyle herkesi tanırız burada.
O yüzden arkadaşlar bizi takip edin, abone olun, beğenin ve lokal gibi her yeri gezelim.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bunları yaptık. Check. Ben bunu yaptım. Check. Sen yapmadın, sana check değil.
Vallahi çok da umurumda değil açıkçası arkadaşlar. Çok ilgimi çekmiyordu benim.
Elephant Cave varmış. Aşk, bunu bilmiyoruz. ATV boş ver.
Fıstığım buraya taşındığımızda yapacak iş kalsın yani değil mi?
Aynen öyle.
Bir sonraki videolarımızda size finansal özgürlük konusunda da video çekeriz. Finansal özgürlük ve erken emeklilik. Canım sevgili müstakbel eşimle finansal özgür olmak istiyoruz. Finansal özgür olduktan sonra da buraya yerleşmek istiyoruz.
Buraya veya artık burada beğendiğimiz başka bir memlekete.
Ve evet, Singapur'da olur mesela. Singapur'da yerleşebiliriz.
Veya Tayland.
Yok Singapur aşkım. <laughs> Pekala arkadaşlar.
Safari Parkı'nda görüşürüz.
Görüşürüz.
Selam arkadaşlar. Şimdi biz burada Safari Parkı'na geldik. Buradaki otelimize check-in yapacağız. Hadi gidelim.
Bu ne Eda'cığım?
Şimdi bize burada welcome drink verdiler. Yani hoş geldiniz içeceği.
Bir şerbet sanırım bu.
Şerbet ama tadı çok güzel. Sanırsam buradaki 4 yıldızlı otellerde olan bir şey. <laughs> 3 yıldızlarda yok arkadaşlar. Artık 5 yıldızda ne var ne yok onu biz bilmiyoruz. Onu siz yaparsınız. Artık bize siz de söyleyin.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Yorumlara yazın. Merak ediyorum. Şu an ben bu safari parkının tuvaletine geldim. Kadınlar tuvaletindeyim. Ve şu an karşımda aslanlar var. Şurada. <laughs> Bildiğiniz aslan var. Şimdi manzara, tuvaletin manzarası bu. İnanılmaz. Burası inanılmaz. Biz şu an daha yeni check-in yaptık ve ben gördüklerime inanamıyorum. Şu an aslanla bakışıyoruz.
Aşkım sen nasıl bir yer bulmuşsun ya? Burası aşırı iyi, çok iyi.
Öyle arkadaşlar.
Arkadaşlar Safari Parkı Oteli'ne geldik. Otel Safari Parkı'nın içerisinde. Ya aslında hayvanat bahçesi düşününce.
Evet.
Onun içerisinde şöyle etkinlikler verdiler bize. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle göstereyim.
Bunların hepsi otelin içinde.
Ve şimdi Tiger Show, yani kaplan şovuna gideceğiz.
Aynen.
Sonra Eda fil sürecek. Ben izleyeceğim çünkü ben düşerim diye korktum birazcık açıkçası.
Sonrasında neydi onun adı? Zürafa besleme.
Hatta tam kamerayı çevirdiğin zaman zürafaları göreceksiniz.
Zürafa besleme. Dur dur dur. Şimdi biz zürafaları beslemeye geldik. Arkada gördüğünüz gibi orada bir çocuk besliyor. Şimdi ben de içimdeki çocuğu tatmin etmek için orada bir zürafa besleyeceğim.
Dur Eda'cığım dur dur. <laughs>
<laughs> Ben heyecandan.
Evet arkadaşlar girdik. Eda gidiyor şu an.
Ay, ay, ay.
Aşkım yavaş yavaş.
Ay çok güzel. Ay. Çok güzelsin sen.
Aşkım hepsini verme, bana da bırak.
<laughs> Aşkım bir tanesini alıyor, yutuyor zaten direkt. Bir tane yutuyor.
Tamam yavaş yavaş ver, yavaş yavaş ver.
Sevebilir miyim? Can I also pet? No? Şimdi sıra Ekin'de. <laughs>
<laughs> Aşkım ben bunu nasıl vereceğim? Bunu sen ver.
Olur.
Ama hepsini bu yedi arkadaşlar, hepsini bu yedi. Oradaki zürafa aç kaldı.
O aç değil demek ki aşkım, o doymuş.
Sen Sağlık Bakanı mısın? Sen burun boğaz kulak doktoru musun?
Bu şey diyeceğim. Bayağı bir tükürüğü var. Ay.
Aşkım dur, ben de yapmak istiyorum. Ben de şu an merak ettim.
Aşkım bitti ki. Elmaları verdim.
Öyle mi?
Bitti elmalar.
<laughs>
Vermek istiyor musun? Son 2 tane kaldı.
Tamam ver biraz da arkadaşlar. Şimdi ben de elimden vereceğim. Dur bakalım.
Hadi elini öyle koy ve ver aşkım.
Böyle mi?
Evet aşkım.
Yiyecek misin?
Aa.
Arkadaşlar istemem.
Aşkım gitti. <laughs> Aşkım o kadar beklenecek.
<laughs> Gerçekten.
Kaldı, elinde kaldı.
Şu son bir tane yemedi arkadaşlar.
<laughs> Ürün elinde kaldı. Geliyor geliyor. Ha. Gel bakalım. Gel bakalım. Oo.
Tamam, bitti.
Bitti. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, zürafaları besledik.
Evet, şimdi zürafalar daha tok. <laughs> Hala yiyorlar ama bir tık daha toklar.
Daha tok. Ya şuradaki zürafa bakıyor öyle.
Evet ya, arkadaki yemiyor.
Ama onu aralarına almıyorlar. Orada kaldı, yiyemiyor.
Niye yemiyor? Gelmek istese gelir ya herhalde, değil mi? Bu arada birazcık daha bilgi vereyim. Burada gördüğünüz arkadaki evler, buradaki konaklama alanları ve orada gördüğünüz balkonlarda sabah kahvaltı yapabiliyorsunuz. Tabii bu ekstra bir ücreti var. Ayrıca zürafaların da bölgesi bu taraf olduğu için zürafayla kahvaltı opsiyonu var. Biz bunun fiyatını sorduk. Fiyatı 70 eurocuk <laughs> ve biz burada sadece elimizle vermeyi tercih ettik.
Bunun fiyatı ne kadardı Eda'cığım?
Bu 200 rupi, yani 12 euro.
12 euro falan, evet.
12 euro civarında bir fiyatı var. Ay biz burada mı kalacağız?
Yerlerde kalacağız. Yani şu tarz bir otellerde kalacağız arkadaşlar.
Aa, aşkım çok iyi.
Çok iyi yapmışlar bence. Hadi gel bakalım.
Buraya verilen paraya %200 değiyor.
Şimdi fiyatları açıklamaya geldik size. Biz bir gece kaldık burada. Bence bir gece çok ideal. Hani çünkü mesela buradan şehre gitmiyorsunuz genelde.
Bence de her şeyi yapabiliyorsunuz yani.
Burada kalıyorsunuz. Biz bir gün boyunca burada aktiviteleri yapacağız. Atıyorum zürafa beslemek, file binmekti. Ne bileyim işte burada yazan size gösterdiğimiz karttaki aktiviteleri yapacağız. Ve ne kadar verdik? 150 euro mu verdik kişi? Öyle bir şeydi sanki.
Sanırsam 170 euro iki kişi. Çok uygun değil ama bence bu ambiyans için, burası için kesinlikle değer.
Değer.
Bir gece en azından burada bence kalmalısınız.
Kesinlikle katılıyorum bu arada. İki kişi 170 euro. Burada odalara gidiyoruz aşkım gel.
Biz nereye gidiyoruz? O odalara gidiyormuşuz.
Şöyle git.
Yanlış yere gittik. Tamam. Hadi o zaman aşağı inelim. Burası mükemmel ya.
Ben de bayıldım vallahi. Yani bir gece arkadaşlar gerçekten çok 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 iyi. Gelin kalın. Sabah erkenden gelin, hatta biz belki biraz geç bile kaldık.
Safari Parkı'na bu arada bu otelde kalmadan da gelebilirsiniz. Onun girişi ayrı bir kısımdan, otelin girişi ayrı bir kısımdan ama otel hepsini kapsıyor.
Evet, otele girdiğiniz zaman aslında Safari Parkı'na da erişimimiz var. Hayvan bahçesine erişimimiz var ya. Safari Parkı falan diyorlar da dümdüz hayvanat bahçesi.
Aynen. Ama hepsi aşkım kendi doğal alanlarında. Böyle bir kafes yok, hiçbir şey yok. Sese çıkar yürür falan diyor.
Öyle mi? İyi, aslanlar hiç çıksın yürüsün o zaman aşkım yani.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Yok, aslanlar öyle değildir herhalde ya.
<laughs>
Böyle bir tomar gidip görebileceğiniz yerler var burada. Biz şimdi Tiger'a gideceğiz.
Şimdi kaplan gösterisine geldik. Gördüğünüz sahne kaplanlar için. Şöyle Eda'cığım şöyle gösterelim. Şurada oturan insanlar var.
Evet.
Arkadaşlar sizler için geldik, gördük, deneyimledik ve sizlere aktarıyoruz. En yalınlığıyla, en sadeliğiyle sizlere aktarıyoruz. Bizi beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi kaplanlarla beraber gösteri yapacağız. Arkadaşlar sizler için geldik. Kaplanlarla beraber gösteri yapıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz.
Arkadaşlar bu ne ya? Kaplanla beraber giriyorlar, kaplanla beraber çıkıyorlar ya.
Değil mi? Böyle kedi gibi. Hadi kuyruğundan tutayım, hadi şimdi çıkıyoruz. <laughs> Şimdi giriyoruz.
Hayır. Oyuncak kaplan koymuşlar ama bu kadar belli olur yani oyuncak kaplan olduğu ya. Oyuncakçı mağazasından falan almışlar.
Bitti mi?
Devamı için azıcık çalışman lazım canım. Bak bana, ben abone oldum, bildirimleri açtım ve böylece devamını haftaya izleyeceğim.
İçinde.
<laughs> Şimdi diyor arkada kamera arkasında. Şimdi diyor.